Ver emekteri.
Esselamu Aleyküm kardeşlerim. Dijital para. Bir hocam vardı. Olağanüstü akıllı bir insandı. Allah rahmet eylesin. Belki gazeteyi gazete gibi okumayı ondan öğrendim. Gerçekten de olacak pek çok şeyi yayınlarda görürdünüz. Buna neden gerek duyuluyordu bilmiyorum. Kitleyi hazırlamak için mi? Olabilir. Ama bütün büyük operasyonlar medyada yer alır. Balık hafızası taşımıyorsanız ve önemli noktaları not ediyorsanız olacaklar konusunda emin olun bir adım öndesiniz demektir. Şimdi muazzam bir kavganın içindeyiz. Birileri birileriyle hesaplaşıyor. Peki ne oluyor? Ve ne olacak? Türkiye nereye düşecek? Bunlara kafa yormak durumundayız. Bu savaş bittikten sonra bizi bekleyen son ne? Biliyor muyuz? Sanmıyorum. Örneklerle gidelim, bugünü anlayalım. Anlayalım ki yarın hakkında bir fikrimiz olsun. The Economist, 1843 yılında Rothschild ailesi tarafından James Wilson'a kurma görevi verildi. Çok ünlü bir yayındır. Daha önce de çok yazımda yer verdim. Önemlidir. Hatta çok önemlidir. Kuranlar olağanüstü akıllı olduğu için kurulmasının bir anlamı vardı. Operasyonlarda kullanılacaktı. Dergi kurulduğu günden itibaren operasyonel oldu. 1950 yılından itibaren de kapakları geleceğe işaret etmeye başladı. Kimse bakmadan geçemedi. Kim ne anladı bilemem ama hep tartışıldı. Amerikan Başkanı Kennedy'ye suikast, Margaret Thatcher'ın İngiltere Başbakanı olacağı, Avrupa Birliği'nin kurulacağı, İkiz Kulelere saldırı hep derginin kapağında yıllar önce yer aldı. Yine böyle gizemli bir kapağın yer aldığı tarih 1988'di. O gün The Economist kimsenin anlayamayacağı bir kapakla çıktı. Kapakta yer alan anka kuşu dikkat çekiyordu. Ama o kadar. Bakan bir sonuç çıkaramıyordu. Anka kuşunun yanı sıra kapakta altın bir sanal para yer alıyordu. Kapağın altında da dolarlar ateşin üzerinde yanıyordu. Yanda da dünyanın yeni para birimine hazır olun cümlesi vardı. Tabii kimse o günlerde bu mesajı alacak durumda değildi. Ancak paranın üzerindeki tarih çok ama çok önemliydi. Kapaktaki tarih 2018'i gösteriyordu. Kaç zamandır yeni denge yerine oturacak ve 2018'de dünya yeni rotasına girecek diyorum. O gün kimsenin üzerinde pek fazla düşünmediği paranın üzerindeki logo Bitcoin'in ilk logosuydu. Yani dijital para. Dijital para fikrini Rothschild ailesine veren kişi ise Richard N. Cooper'dı. Sanırım 1990 yılında Türkiye'de de bazı çalışmalara katıldı. Cooper, Bill Clinton, Jimmy Carter gibi birçok başkanın ekonomik politikalarına yön veren bir isimdir. İsviçre'nin en büyük bankası UBS, Rothschild ailesinin Avrupa'daki en güçlü bankası ve yeni dijital para geliştirilmesi için Deutsche Bank, Santander ve Bank of New York Mellon'ı görevlendirdi. Dünya dijital para için aslında hazırdı.
Eğer 2016 Kasım ayında Amerika başkanlık seçimini Hillary Clinton kazansaydı, 2018'in ilk 6 ayında dünya dijital paraya geçmiş olacaktı. Yani The Economist'in kapağı hayata geçecekti. Daha önceki kehanetler gibi bu da gerçekleşmiş olacaktı. Hillary Clinton bunu en iyi bilen isimdi. Dışişleri Bakanı iken New York'ta birçok okulun ödemelerini Bitcoin'e geçirmişti. Veliler de bir hayli mutlu olmuştu bu sistemden. New York merkezli bu sistemin hızlı bir şekilde Wall Street'e sirayet etmesi de planın en önemli parçasıydı. Wall Street'in bu sisteme geçmesiyle birlikte dünyanın yönü de dijital para olacaktı. Bunu bilmek için de ekonomist olmaya gerek yoktu. İşte günlerdir yazmaya çalıştığım silahla paranın kavgası tam da bu. Dünyanın çeşitli yerlerindeki bombaların, savaşların, terörün, örgütlerin, akan kanın nedeni Bitcoin. Bu uygulamayı engellemek isteyen Amerika'nın gerçek sahipleri Trump'la son şansını deniyor. Eğer Trump başarılı olamazsa Rothschild ailesi karşılığı olmayan dijital parayla dünyanın tamamını ele geçirecek. Ortada muazzam bir akıl ve alınacak muazzam bir sonuç var. Trump'ın bu yeni para sistemini engelleme ihtimalinin çok güçlü olmadığını söyleyen çok isim var. Haksız da değiller. Trump, Pentagon'un desteğiyle birlikte birçok ülkede savaş çıkartmak için çalışacak. Silah şirketleri bu nedenle 24 saat üretim yapıyor. Ancak Rothschild ailesinin de planlarından biri bu. 2016 pek çok yerde acılı ve kanlı olaylara sahne oldu. 2017'de de benzerleri olmakta. Hatta 2017'nin sonuna doğru en kanlı dönemi yaşayacağız diyenler de var. Aslında 120 ülkede yaşanan karışıklık bu adımın başarılı şekilde atıldığının ilk göstergesi. Şimdi Trump'ın kendi sisteminin devamı için çıkartacağı savaşlar bir anda Rothschild ailesinin planı olarak karşımıza çıkabilir. Bu kuvvetle muhtemel. Neden 120 ülke diyoruz? Çünkü İpek Yolu zaten 65 ülkeyi kapsıyor. Ancak bu yol isteseniz de istemeseniz de 120 ülkeyi içine alacak bir yol. 2018'de İpek Yolu devreye girdiği anda dolar ve euro düşünülmüyor. Yeni para birimi Bitcoin. İpek Yolu'nun parası. Bambaşka bir dönem, bambaşka bir çağ, bambaşka bir iklim. Dijital paranın egemenliği yani. The Economist'in 1988 kapağı 2012 Londra Olimpiyatlarında resmedildi. Kimse anlamadı tabii. Yazıdaki iki fotoğrafa bakın. Benzerlik ortada değil mi? Ama görmedik yine. Pek çok şeyi atladığımız gibi bunu da ıskaladık. Bunun nedeni 1988 yılında üniversite mezunu olan birçok özel proje isim bugün 40'ı aşkın ülkede Maliye ve Ekonomi Bakanı. Görevleri başında olanlara gizli mesajdı bu. Olimpiyatlardan gizli mesaj.
Nasıl akıl ama? Şimdi o paraya hükmeden bakanlar ülkelerini dijital paraya hazırlamaya başladı. İngiltere'nin etkin olduğu ülkeler bu sisteme ilk geçecek olanlar. Amerika'nın veya Rusya'nın iki farklı denge unsurları da dijital parayla tarih olacak. Dünyanın yönetileceği merkezse Londra olacak. Daha doğrusu 5 kıta ve 5 birim kurulacak. Adresleri belli. Gökdelenleri de tamamlandı. Bunlara ek olarak 7 nokta daha dijital sistemin parçası olacak. İstanbul, Doha, Johannesburg, Pekin, Caracas, Montreal, Astana. Hepsi Londra'dan yönetilecek. Rothschild ailesi yeni dijital paraya hazır. Dolayısıyla İngiltere de hazır. Paranın yoğun olduğu körfez ülkeleri de dijital parayı kabul etti. Amerika'nın tam karşısında yer alan İran'da dijital parayı kabul etti. Arkasındaki İngiltere gücü kendisini gösterdi. İran bile dijital parada yani. İşte Amerika'nın Katar operasyonunu dijital para ekseninde de değerlendirmek gerekiyor. Ambargonun nedenlerinden biri belki de en etkilisi buydu. Çünkü Körfez ülkelerinin tamamını silahla etkisiz hale getiren bir Pentagon, Rothschild ailesinin tarihi planını engellemek istedi. Bir süreliğine belki sonuç almış gibi görünse de finalde işleri çok zor. Amerika'nın içinden de buna büyük destek var. Çünkü Amerika'yı parayı da Rothschild ailesi idare eder. Bu nedenle Amerika'nın işi hiç ama hiç kolay değil. Pentagon finans sisteminde çok geri olduğunu gördüğü için yurt dışı operasyonlarıyla hedefe ulaşmaya çalışıyor. İngiltere, Fransa veya Avrupa'nın birçok ülkesindeki terör olayları, Katar ablukası hepsi Pentagon'un hedefi için gerekli. Bir yanda Pentagon'un silahları ve imha gücü, diğer tarafta ise muazzam bir akıl ve her yaptığı kapağı hayata geçen The Economist. Geçmişe bakınca The Economist'in gerçekleşmeyen kehaneti yok. Bu nedenle bu savaşı dikkatle izlememiz gerekiyor. Bakalım paraya hükmeden aile parayı ateşe verebilecek mi? Ya da Pentagon sahip olduğu ateş gücüyle parayı yanmaktan kurtarabilecek mi? Gerisi teferruat. Derindevlettürkiye.com.